Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugünkü kahve falımızda neler çıktı? Niyetlerinizle alakalı neler var? Gördüklerimin hepsini böyle iyisi kötüsü anlatıyorum <laughs> arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle bir hayat sonuçta. O kafada olduğum için herhalde ne varsa o demem de bundan kaynaklı. Şöyle bir falımız var. Aportta bekliyorsunuz, ailede bir haber beklentisi var. Yani hadi gelsin, hadi gelsin dediğiniz bir haber bekleniyor. Yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz. Bu arada devam ediyor. Malum gribim. <laughs> Arada burnum akabilir, işte ne bileyim öksürebilirim, aksırabilirim. Kusura bakmayın şimdiden arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Güzel bir fal aslında. Niyetlerinizle alakalı olumlu süreçleriniz var. Şimdi şöyle bir baktığım zaman ilk gördüklerim neler? Bulunduğunuz alanda, evinizde, hanenizde bir huzur. Yakın zamanda kısa bir gözyaşı, bir şeye üzülmüşsünüz ama onları da geride bırakmış, yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Şimdi niyetinizle alakalı burada bir borç görseli var. Geçmişe doğru dönük olmuş, dönmüş bir borç. Yani hanede ilişkilerden çok hane içerisinde olan bir durum. Bir borcun üzerinde oturmuş geçmişe doğru bakıyorsunuz. Yani burada yapılan yanlışlar, cebinizden çıkan kontrolsüz para gibi gibi durumlar olabilir. Burada 7 rakamı var ve bir süredir 7 rakamıyla alakalı bir konuda dönüp dolaşıp aynı yerde saydığınız görünüyor. Alttaki görselde aportta bekliyorsunuz. Bir yerden haber, olumlu bir haber, bir alacağınız mı var? Alacakla alakalı bir konu mu? Bunlarla alakalı beklenti içinde olduğunuz görünüyor. Burada aslında 5 hafta içerisinde bir yana yönelmiş çıkıyorsunuz. Geçmiş bu borcu biraz bırakmış. Elinize geçecek bir para var arkadaşlar. Burada karışık bir kişiden bir para alacaksınız ama alıyorsunuz görselleri var. Yani sözün özü bugün kafanızın üstüne takmış olduğunuz borç görseli direkt yani. Alacakla alakalı mı yoksa çalışarak mı alacağınız bir paranız var? Bununla birlikte bunu yarıya indirebiliyorsunuz ancak. Yani tamamı bitiyor diyemem. Yarıya indirmiş ama önünüz biraz daha açılmış. Önünüze doğru bakacağınız görselleri var. İlişkiler olarak değerlendirecek olursam kafanıza taktığınız, mesafeli olduğunuz bir sevgili ya da aşk konusu var. Şimdi burada ayrılmış da olabilirsiniz çünkü çok üzgün görsellerde çıkıyorsunuz. Yani önünüze bakıyorsunuz, geleceğe bakmak istemiyorsunuz. Bulunduğunuz alandan keyif almıyorsunuz. Sanki sırtınızda bir hançer, aslında bir aldatılma mı oldu, bir yalan dolan mı var? Yani üzgün görsellerde aslında bulunduğunuz alanda oradan da biraz haber bekler. Hani bir beklentiniz de var oradan ama üzgün, hani umutsuzluk var burada direkt olarak. Görsellerde çıkıyorsunuz. Burada karşınızdaki kişiye baktığım zaman arkadaşlar bırakmış gidiyor. Yani hani geri döner mi? Dönmez. İşte ne bileyim bir şeyler haber verir mi? Bir alacağınız mı var bu kişiden? Hani kandırıldınız mı? Kandırmış gidiyor. Sırtı böyle vıcır vıcır diyeyim. Hani nasıl böyle Kafası böyle çok egzantrik çalışan birisiymiş gibi görsellerde çıkıyor. Ve aldığımı alırım kaçar giderim kafasında bir kişi. Unutun derim yani. Hani ilişki ise eğer ve gerçekten bir aldatılma gibi bir durum da var. Yani hançer o konuda da aldatılma anlamına gelir. Alamazsınız. Oyununu almış, siz arkasından bakıyor olarak çıkıyorsunuz diyebilirim. İş konularında neler var? Bir ay sonra çok güzel bir kapı. Şimdi bugün biraz karışık evet ama şöyle bir iki hafta sonra aslında bir damla damla hani böyle bir şeyler damlarda birikir ya, öyle bir birikim elinize geçebilir. Ya da ne bileyim çevrenizde bir güzel gelişme olur. Bugün iş ve para konularında biraz karışık, düşünceleriniz küçülmüş, hani biraz umutsuzluk da var ama bu böyle bir iki hafta içerisinde çok güzel bir kalp görüyorum ve damlaya damlaya büyümüş bir enerji görüyorum burada. Hani bir şeyler değişecek, bir şey değişiyor ve size bu keyif verecek. Aa bu da oldu mu diyeceksiniz. Yani böyle güzel bir heyecanlı bir haber alma gibi bu. Ve gene maddi kaynaklarla alakalı aslında. Sanki elinizde bir tepsi var. Hani gökyüzünden yağmur yağıyor da bereket topluyorsunuz gibi bir görsel var burada. Ondan sonra da zaten önünüz açılıyor. Dedim ya böyle bir 3-4 hafta, bir ay dedim ben buna ama direkt burada değişim, dönüşüm, iki yolun birleşmesi. Bu iki yolun birleşmesi bir kişiyle bir kere görüşüp sonrasında bir kere görüşerek işe girebilirsiniz. Bir para mevzusu olabilir ama bir umut var. Yani burada önünüz açılacak, açılan bir kapı, gene temiz bir kalp, iyi niyetle yaptığınız bir işte başarı sağlayacaksınız. 2 rakamı var. Bir de 5 rakamı gene görüyorum burada da. 2 ve 5'ler bugün falımızda çok var. Ama ne olursa olsun bakın maddi kaynaklarla alakalı işiniz olur, paranız olur, eğitim de girer buralara ama 1,5 ay içerisinde demeyeceğim 1,5 ay, uzatmaya çalışıyorum. 2 bile olabilir, korkum var ama hayır. 2 hafta içerisinde rahatlama maksimum 3 hafta içerisinde de yani 5 hafta içerisinde burada da aynı görsel var. Rahatlayacağınız, konuşmaların güzel geçeceği, önünüzde kalbin temiz olduğu bir kapı açılacağı görselleri var arkadaşlar. Ondan sonrası zaten tertemiz görseller de çıkmış. Şimdi falımızı değerlendirecek olursam iç dünyanız karışık ama ilişkilerde beklenti içinde olduğunuz biri varsa beklemeyin. Önüne almış gidiyor, umurunda değilsiniz görselleri var. Ama iş ve para konularında çok umut verici. Niyetinizle alakalı aslında güzel gelişmeler yakın zamanda yaşamaya başlayacaksınız görselleri var. Şimdi şöyle biraz buraya sallayayım da bari bunlar bir yavaş yavaş üzerinizden aksın gitsin. Kapı kapı önünüzde açılan, bakın şunlar hep kapı. <clears throat> Dolu kapı yani. Beklenti içinde olduğunuz niyetlerle alakalı konuşmalar yapıp bazı kapılardan geçeceksiniz. Bir ayın 31 mesela. Hangi ayınızda artık bilemiyorum. Çok güzel kapılar açılıyor. O döngü içerisinde yardım aldığınız bir görsel var. Ana hat olarak konuşuyorum. Şimdi bakın ilişkilerde görüyorsunuz değil mi? Burada bir kafa.
Önünde de bir kafa var ve önündeki kafa arkasını dönmüş. Bu siz istediğiniz kadar konuşun. Elinizde de burada belki göremeyebilirsiniz ama bir silah var. Bu kişiye karşı kendinizi tehdit altında hissediyor olabilirsiniz. Hani gitmeseydi iyiydi, derdim, sıkıntım, kederim büyüdü diyebilirsiniz ama bu kişi gitmiş görsellerinde çıkıyor. Daha çok bugünkü falımızda iş ve para konularında beklentilerin olduğu görünüyor. Bir sıkıntınız yakın zamanda gördüğünüz gibi bakın buradan gidecek. Koşa koşa bir iş görüşmesine gidebilirsiniz. Koşa koşa bir para alacakla alakalı görüşmeye gidebilirsiniz. Burada kafanıza taktığınız bir süredir beklenti içinde olduğunuz konularda çok yakın zamanda önünüzün açılacağı, aydınlanacağı görselleri var arkadaşlar. Aile ilişkiler demek çok istemiyorum. Bir yol var. Herkes o yol üzerinde yürüyor. Eğer bir ilişkiniz varsa ve ilişkim geleceğe dönük olarak, çok özür diliyorum, <coughs> nasıl gidecek diye düşünüyorsanız eğer, bazı küçük küçük yani ufak tefek engeller, bunlar da kişisel engeller olarak görünüyor ama genelleme yapacak olursam gayet güzel gidecek bir ilişki devamı olacak. Önünüze kapılar açılacak bir ilişkiniz var derdim. Ailede insanlar bir yolda ilerliyorlar. Bir sıkıntı bir ay içerisinde halledilecek. Ondan sonrası daha rahat görsellerde çıkmış. Başka başka ne diyebilirim diye bakıyorum ama yani diyebileceklerim aslında bu kadar arkadaşlar. Güzel bir fal. Niyetlerinizle alakalı olumlu cevaplar alacaksınız. Hatta kısa sürede olumlu cevaplar alacaksınız. Tek olumsuz olan aslında kandırıldığınız bir ilişkide geri dönüş bekliyorsanız o dönüş olmaz görselleri çıktı. Bunun haricinde para, aile, ilişkilerde biraz ufak tefek sıkıntılar 2-3 hafta kadar olabilir ama bu sıkıntıların da aşılacağı niyetinizle alakalı önünüzün daha rahat, hatta ilerleyen günlerde önünüze kapılar açılarak yolunuzun genişleyeceği görselleri var. Güzel bir fal olduğunu düşünüyorum. Gördüklerimi sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım hayrınıza olan güzel dediğim her şey önünüze düşer, yolunuzu aydınlatır, keyif alırsınız. Güzellikler sizi bulsun ve en önemlisi sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar diyeceğim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.